Herkese merhaba. Bugün Gizem Akçiçek'le birlikteyiz. Az önce yanlış söyledim. <laughs> Gizem benim liseden arkadaşımın kardeşi. Yolumuz kesişince neden bir video yapmayalım birlikte dedik.
Hı hı.
Sonra sağ olsun o da beni kırmadı, geldi.
Hı hı.
Kendisi okul öncesi öğretmeni ve çocuk gelişimi uzmanı. Biraz da kendisinden dinleyelim bence kendisini.
Teşekkür ederim. Gizem Akçiçek ismim. Okul öncesi öğretmeniyim. Çocuk gelişimciyim. İlk önce öğretmenlik yaptıktan sonra artık çocuklara daha çok yardımcı olabileceğim bir alana geçmek istedim. Yetkinliklerimi kazandıktan sonra da şimdi ailelere çocuk gelişimi alanında danışmanlık yapıyorum. Bugün de Tuğçe ablayla çocuklar için bilgilendirici bir video çekmek istedik. Aileler için de.
Aslında bir seri çekeceğiz.
Evet, aileler ve çocuklar.
Yani ara ara bir araya gelmeyi planladık. Çünkü ben Gizem'le sohbet etme fırsatı bulunca gerçekten onun inanılmaz bu konuda derin bir bilgisi olduğunu öğrendim. Hatta neredeyse onu bir terapist gibi ufak ufak kullanıyorum, faydalanıyorum. Sonra dedik ki neden sizi de faydalandırmayalım?
Hı hı.
Çünkü gerçekten şu dönemde önemli bir konu. Çocuk gelişimi.
Evet.
Belki bütün annelerin, hepinizin çok dikkat ettiği ama bazen tamamen bu dikkatten dolayı da çok bocaladığı bir konu.
Kesinlikle.
Enneagram'la başlayacağız biz bugün.
Hı hı. Bizim çok sevdiğimiz bir konu.
Bilmiyorum. Çok sevdiğimiz, hatta sevdiğimizi fark edince böyle tamamen gündemimiz onun üzerine dönen bir konu oldu enneagram. Uygulamayı da paylaşırız zaten videonun altında.
Hı hı. Evet.
Orada önce bir test çözüyorsunuz.
Evet.
Sonra o testte kişilik tipleri çıkıyor.
Evet.
Sen biraz bahset bize, Enneagram'ın mantığı nedir?
Tamam. Enneagram aslında Yunanca'da 9 nokta demek. Bizim burada yaptığımız şey de aslında kişilik analizinde 9 tipten hangisi olduğunuzu bulmak. Bunun kökenine baktığımızda aslında söylenti yoluyla geldiği söyleniyor. Yani literatür anlamda çok eskiye gitmek istediğinizde yazılı kaynak çok az.
Ama eskiye dayanıyor bayağı.
Çok çok eski, yani ezoterik bir bilgi deniyor aslında. Çok da böyle insanın ilgisini çekiyor eğer bir ilginiz varsa o konuya. Ama onun dışında 20. yüzyılın başlarında akademik olarak işte makalelere, çalışmalara enneagramla girmeye, dahil olmaya başlıyor. Türkiye biraz bu konuda geriden geliyor. Avrupa, yurt dışı, yani oralar daha çok kullanıp daha önce bu bilgileri aktarmaya başlamış insanlara.
Bir de hatta çocukları bunlara göre değerlendirip mizaçlarına uygun tavır ve davranış sergiliyorlar.
Tabii.
Çocuklara uygun zannediyorum onlar.
Kesinlikle. Benim en çok üzerine durduğum nokta da bu aslında. Çocukları daha çok küçük yaştan hangi ilgilere doğru gittiğini belirleyip o alanlarını, yani yetenekli oldukları, kendilerini daha iyi ifade ettikleri alanları bularak onları parlatmak, onları büyütmek. Ama daha da onları insan ilişkilerine zorlayan, kendilerini kısıtlayan mizaçsal anlamda zorlukları varsa o zorlukları da görerek onları yönetmeyi, yani öz yönetimi Çocuklara aktarmayı çok değerli buluyorum. O yüzden de Enneagram burada aslında bize çok güzel bilgiler veriyor. Mesela tiplerden gidecek olursak çocuklarda tabii ki de çok küçük yaşlarda mizaç görülebiliyor. Zaten bu genetik.
Bir sorum var.
Kişiliğimizi
Tipler ve mizaç farklı şeyler mi? <clears throat>
tipler aslında bizim mizacımız zaten.
Yani tip dediğin zaman ben o 9 mizaçtan birini mi anlamalıyım?
Tabii.
Tamam.
9 tipten bir tanesi. Mizacımız bizim genetik yönümüz. Nasıl kişilikle mizaç karıştırılabiliyor? Kişilikten ergenlikten sonra bahsedebiliriz. Çünkü kişiliğin içinde çevrenin etkisi de çok fazla. Mizaç daha bizim saç rengimiz, göz rengimiz gibi genetik olarak kodumuzda kodlanmış olan genel yönelimlerimiz.
Bu yeni doğanda bile belli oluyor zaten.
Kesinlikle.
Mesela çekim yaparken bile 15 gün içerisinde çekiyoruz biz yeni doğan çekimlerini.
Hı hı.
Ama tercihleri var her birinin kendine göre.
Değil mi?
Kimisi bir yatakta rahat ediyor, kimisi onda rahat etmiyor, kimisi hemen uyuyor vesaire.
Evet.
O dediğin demek ki doğuştan gelen mizaç, ergenlikten sonra oturan kişilik.
Evet. Tabii.
Farkı ne?
Farkı ne? Kişilikle mizaç farkı mı?
Evet.
Farkı şu, mizaç bizim ham halimiz aslında. Dediğin gibi bebeklikten bazı çocuklar daha çok ağlar. Deriz ya, işte derler ya, işte senin küçüklüğün şöyleydi, sen çok ağlamıştın, işte ablan da böyle değildi, ablan çok uyumluydu.
Hmm.
Hiç beni yormadı veya hiç çok uykusuz geceler geçirmedim. Çok rutinleri olan bir bebekti. İşte kalkacağı saat belli, yatacağı saat belli ama sen öyle değildin.
Hı hı.
İşte sen gece bir anda olmadık vakitte kalkardın. İşte bunlar mizaçtan kaynaklanıyor. Literatüre baktığımızda diğer mizaç kuramlarına, modellerine baktığımızda mesela onlarda da işte korkulu mizaç, zor mizaç, kolay alışan, zor alışan mizaçlar diye farklar var. Burada da aslında durum şu: çocuğun ne kadar kaygılı olduğu, ne kadar yeni duruma uyum gösterdiği, ne kadar etrafı izleyip ona göre girişkenlik gösterdiğine göre değişiyor.
Hmm.
Aslında hepsi aynı yerde buluşuyor mizaç kuramları, fakat Enneagram bize aslında daha kolay, net bir çerçeve sunuyor.
Hmm.
Burada şunu da düşünebiliriz. Mesela 9 mizaç var dedik. Her bir numaralı mizaç diyelim. Aynı mı? Bu soru aklımıza gelebiliyor.
Bu şey gibi yani aslında. Her koç burcu aynı mı?
Evet.
Yani bütün insanlar 12 tane miydi burç? 12 ay olduğuna göre evet.
Evet.
12 karaktere sabit mi? Ama orada işte yükseleni var, bilmem nesi var.
Tabii.
Galiba Enneagram'da da böyle şeyler var.
Bir tık evet benziyor. Enneagram'da da aynı şey diyoruz. Değil. Her bir mizaç aynı değil. Bu yüzden de hani aslında bu kadar net, keskin çerçeveler sıkıntılı olmaz mı diyorlar. Yani nasıl olabilir? Herkese nasıl uyabilir?
Zaten burada bizim kullandığımız da şu. Sadece çocuğun mizacına bakmıyoruz.
<clears throat>
Enneagram'da kanat mizacı dediğimiz bir etki de var. Yani siz bir numara çıktıysanız sizin kanadınız 2 ya da 9 olabilir. Yani yanındaki numaralar. Siz baskın kanadınızın mizacını da gösterirsiniz. Bir birken iki özellikleri de sizde vardır.
Duruma göre ortaya çıkar.
Duruma göre ortaya çıkar. Gene aynı şekilde dediğim gibi belli bir yönelimdir. Belli bir istektir bunlar. Doğuştan gelen, içten gelen. Bunun dışında neye bakarız? Annenin mizacına bakarız, babanın mizacına bakarız. Çünkü dediğim gibi biz oluşurken ham bir şekilde bizim mizacımız geliyor. Fakat sonrasında öğrenme aslında sosyal bir durumdur da aynı zamanda. Anne babamızın bir bardağı alış şeklinden bile etkileniriz. Onlar gibi alırız. İşte birisine evet hitap ederken onların hitap ettiği gibi hitap ederiz.
Taklit ederiz bilinçaltında.
Onlar sessiz konuşuyorsa evde biz de sessiz konuşuruz. Bizim sesimiz artık odur. Yüksekse yüksektir. Bunlar öğrenmedir. Bizim mizacımız ne kadar belirli olsa bile onların mizaçlarından, yönelimlerinden de etkileniriz.
Peki o zaman şimdi az önce konuştuğumuza gelecek olursa mizaç doğuştan geliyor ama kişilik dediğimiz şey de tam bu bizim mizacımızla anne babamızın, ailemizin mizacının karması, bir şeyler oluyor, öğreniyoruz, hop kişilik oluşuyor.
Tabii. Biz Enneagram'la da buna genel anlamda öğrendiğimiz davranışlar ve etkilendiğimiz davranışlarla beraber sentetik kişilik oluştururuz deriz.
Sentetik kişilik.
Evet. Bu iyi de olabilir. Tabii bizim isteğimiz iyi. Neden? Çünkü bizim mizacımıza uymayan davranışları da içselleştirebiliriz. Bu da hayat boyunca bizi zorlayabilir.
Bu şey mi yani? Bizden bekleneni.
Tabii. Yani ne takdir görüyorsa, ne takdir görülüyor ve evde bir davranış var, takdir görülüyor.
Aslında içimizden gelmesin. Anladım.
Mesela siz duygusalsınız. Diyelim ki iki mizaçsınız. İkiler duygusaldır. Duyguyu hissetmeyi, duyguyu vermeyi ve almayı çok severler. Siz iki mizaç bir çocuksunuz. Ama evde duyguların çok konuşulmadığını görüyorsunuz veya kabul edilmediğini. Duygusallığın zayıflık olduğunu zannediyorsunuz.
Bu hangi mizacı giriyor mesela?
Bunu yapan,
Diyelim ben ikiyim, annem ve babam duygusallığa izin vermeyen mizaç gibi.
yani duygusala izin vermeyen mizaç yok tabii ama hani dediğim gibi yönelimi duygu yerine mesela güç olabilir, 8 mizaç olabilir. Duygusallığı zayıf görebilir. Bu mizacın da sağlıklı sağlıksız boyutları var. 8'de mesela zorlayıcı bir sağlıksız 8 ise İki mizaçtaki bir çocuğu anlamakta zorluk çekebilir. Onun duygularını zayıflık görüp bastırmasını isteyebilir. Böyle bir durumda tabii ki de işte orada da ailenin ilk önce kendini keşfetmesi gerekiyor.
Ama bu da kendi mizacından kaynaklı aslında.
Kendini bilmesi gerekiyor.
Bir de şey dikkatimi çekti. Kendini keşfetmesi gerekiyor. Zaten bence bu hepimizin, yani video çekmeye başlamadan önce de konuştuk kendi aramızda.
Hı hı.
Hepimizin bir kere bir kendimizi tanımamız, terapi almamız, kendimize dönüp karanlık yönlerimizi, aslında farkında olmadığımız yönlerimizi bilmemiz gerekiyor. Evet. Ama bence bir de çocuk yetiştirirken ki asıl motivasyonlarından biri de kendi yargılarımızı bir kenara bırakıp o çocuğu tanımaya çalışmak.
Hı hı. Evet.
Hani böyle tamamen objektif bir şekilde o ne ister, neye yatkın, ne dikkatini çekiyor, neyle ilgileniyor, neyden rahatsız oluyor, neye karşı hassasiyeti var.
Kesinlikle.
Bence bunu tamamen yargısız bir gözle bakmaya çalışmak. Hepimizin ihtiyacı olan şey o değil mi?
Evet. Evet. Burada da ne devreye giriyor? Çocuk sahibi olurken kafamızda bir şablon belirlememeliyiz. Hani bana işte istediğim gibi bir çocuk gelsin. İşte ne bileyim çok tatlı olsun, işte duygularını göstersin, sarılsın, ben onu çok seveyim. Ama
Ama çok akıllı ve güçlü olsun.
bir doğuyor, hop sarılmayı sevmeyen bir çocuk. Sevgi göstermeyi sevmiyor.
Ama seviyor. Sadece bunu gösterme şekli farklı.
Seviyor, gösterme şekli farklı. Ve bu sefer ne oluyor? Aile bocalamaya düşüyor. Kendi istediği gibi yapmaya çalışıyor. Çocuk orada sınır çiziyor, kendi benliğini korumaya çalışıyor, çatışmalar çıkıyor.
Çocuk sınır çizince de aile kendini reddedilmiş hissediyor. Aslında hiç onlarla alakalı değil.
Evet. Yani bu durumları yaşamamak için dediğin gibi ilk başta aslında şöyle düşünmeliyiz. Bir çocuk gelecek, nasıl geleceği önemli değil. Yani bunu zaten hiçbir şekilde belirleyemeyiz. Geldikten sonra evet, onun iyi yönleri, iyi derken daha çok yeteneği olan yönleri, daha ileride yetişkinlikte kullanıp mutlu olabileceği, belki iş olarak seçebileceği durumları görüp, gözlemleyip bu konularda onu desteklemek gerekiyor. Diğer tarafta da evet, sizin çok işte isteğinizi karşılamayan, sizi zorlayan belki yönlerini de görüp bu konuyla ilgili evet ikimiz nasıl ilerleyebiliriz?
Bir de şey gibi, beni zorluyor ama bu o zor çocuk olduğu için değil, bende bir şeylere dokunduğu için beni zorluyor anlamak belki.
Sıkıntı olmadan, sıkıntı yaratmadan. Değil. Tabii.
Hani ay sen böyle yapıyorsun bak, hani seninle az önce de konuştuk ya, benim hissim sen ne yaparsan yap benim sorumluluğumda.
Kesinlikle. Hı hı. Evet.
Senin bana ne hissettirdiğin ve aynı şekilde benim de sana ne hissettirdiğim.
Evet.
Ama bu şu da demek değil tabii. Ben sana istediğim kadar zorba davranabilirim.
Hı hı.
Bundan kırılıp kırılmamak senin sorumluluğun değil tabii ki.
Evet.
Ama ben sana da zorba davransam, başka birine de zorba davransam, bundan ikiniz de farklı etkileniyorsunuz ya, belki bunu yönetmek anlamında.
Hı hı. Evet. Onunla ilgili şöyle bir örnek verebilirim. Mesela biz de öğretmenlik yaparken En çok dikkat ettiğim şeydi. Çünkü bizim sınıfımızda herkesin bir çocuğu var ama benim sınıfta 25 çocuğum var.
Ve hepsi eşit senin için.
25 farklı eşit, 25 farklı mizaç. Ve sadece hani dediğim gibi salt işte bu iki mizaç kanadı işte 3 gibi değil. Annesinin babasının mizacı da üstünde var. 5 yaşındayken dahi var.
Sentetik mizaç olan.
Tabii ki de. Ve bu mizaçların birbiri arasındaki etkileşim var. Ondan çıkan doğan bir o çocuğun o an davrandığı durumlar var. Bunların hepsini fark edip yönetebilmek ve aynı zamanda gene dediğimiz gibi benim mizacımdan kaynaklı benim onun davranışını algılayış şeklimi değiştirmem de gerekiyor. Bu öğretmenlikte de ben çok değerli buluyorum. Çünkü diyorum mesela ben hareketli bir öğretmenimdir, hareketli bir ebeveynimdir. Daha sakin bir çocuğum var ve yavaş, çok yavaş. Mesela 9 mizaç. Çok uyumludur, fiziksel uyumu arar, fiziksel rahatlığı arar, rahattır, düşkündür, rahatına, konforuna çok düşkündür. Ben mesela çok atiyim diyelim ve o yavaş, çorabını giyerken bile yavaş davranıyor diyelim.
Ki bu senin inanılmaz sinirine dokunur aslında. Yönetmek de çok zor.
Evet, eğer ben tez canlıysam ve her şey hemen o an olmasını istiyorsam oradaki sıkıntı benden çıkacaktır zaten. Çocuk kendi doğasını onu yanlış, yavaş giyiyor.
Ki burada da şunu anlıyoruz aslında. Ben hızlıyımdır, hızlı olan en doğrudur gibi bir yaklaşım doğru değil.
Değil.
Benim için hız doğruyken onun için yavaş doğru.
Evet.
Dolayısıyla belki benim biraz yavaşlayıp onun karşısında hani onun hızlanmasını beklemek mi peki?
Hı hı. Onun hızlanmasını beklemek.
Hani ben biraz yavaşlayayım, o da biraz hızlansın, orta yolu bulalım gibi bir şey yok çünkü çocuk söz konusu.
Evet. Burada dikkat edeceğimiz konu şu aslında, onu hızlandırmak değil. 9 mizaçtaki bu yavaşlık ona iş hayatında belki sıkıntı yaratabilir ileride. Keyfini çok düşünmek, işte rutinlerini çok sevmek, belki çok hareketli ve atiklik gerektiren bir meslek seçerse kendisini zorlayabilir. Burada aslında onu bilip öz yönetimini, öz düzenlemesini nasıl sağlayacağını küçüklükten itibaren kendi hızında ama ilerleyerek devam etmesini sağlamak için bir destek sunmalı. Ve ileride de mesela kariyer seçiminde de bu çok kullanılıyor. Birçok kolejde de aslında rehberlik bilimlerinde enneagram olarak kullanılabiliyor. Ve çocukların aslında ileride bu işte yavaşlılığı, hızlılığıyla hayatını nasıl yönlendirmesi yönünde belki bir destek, bir arkadaşlık, yoldaşlık yapabiliriz.
Şeyi anlıyorum o zaman ben. Yavaşladık, hızlılık örneğini verdik.
Hı hı.
Her mizacın olumlu yönleri var. Yani şey gibi bu.
Hı hı.
Gelişmeye açık yönleri, iyi yönleri gibi.
Evet.
Burada önemli olan onun iyi ve parlatılması gereken yönlerini fark etmenin yanı sıra bir de gelişmesi gereken yönlerini fark edip onlara daha da olumsuza gitmesin diye desteklemek.
Evet.
Bunun farkına varmak yani.
Evet. Evet. Çünkü mizaç değişmez. Nasıl saç rengimizi artık ben mesela siyah çıkartamıyorsam benim mizacım da belli bir yerden sonra değişmeyecektir. Önemli olan her zaman şudur: o mizaçla nasıl yaşayacağımızı öğrenmek.
Şu da değil yani, lafını kestim. Mesela benim çocuğum 9 mizaçtı.
Hı hı.
Kendini tatlı, tontik, yavaş, ponçik bir tip. Ama ben onun cerrah olmasını aşırı istiyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla onun olumsuz yönlerini törpüleye törpüleye onu cerrah olacak hıza, atikliğe yetiştirmekten ziyade onun mizacını evet biraz yönlendirmek, birazcık geliştirmek ama yine de ona uygun mesleğe yönlendirmek ya da meslek seçimini yapmasını sağlamak.
Hı hı. Evet. Tabii.
Yani kendi hayallerimi gerçekleştirmek için onu böyle bir kalıba sokup ay orasını biraz törpüleyeyim, ay burasını biraz yuvarlayayım gibi değil de kendisinin en iyi versiyonuna ulaşmasını ama kendisi gibi olmasını sağlamak.
Hı hı. Evet. Kesinlikle. Bizim en başta o dediğimizde bir şey düşünmemeliyiz. Bir hayal kurmak yerine bir birey geldiğinde onun nasıl daha iyi hissetmesi, yaşaması için bu yönlendirme dediğimiz gibi o konuda yönlendirmelerde aslında şöyle, daha çok yaşantı sağlayarak, daha farklı şeyler görmesini sağlayarak, bu mizaçlardan bağımsız söylüyorum. Çocuklar nasıl farklı yaşantı, nasıl farklı insanlar tanırsa, ne kadar çok farklı insanlar tanırsa o kadar kendini keşfetmek için de istekli olacaktır.
Ama gerçekten öyle. Ben bunu üniversiteye gidince yaşadım mesela. İzmir'de okudum. Bursa'daydı ailem.
Hı hı.
Gerçekten üniversiteye gittikten sonra farklı şehirlerden farklı insanlarla bir araya gelince ve ailenden de fiziki olarak da uzakta olunca başka bir kendinle karşılaşıyorsun.
Değil mi?
Kendini bir şekilde kendi şehrindeyken arkadaşlarını kendine göre seçiyorsun. Evet, ailen zaten belli bir fanus yaratıyor sana.
Hı hı. Evet.
Ama uzaklaşınca o fanustan çıkıyorsun ve aa, benim dünyam en doğrusu ve tek değilmiş diyorsun ve yüzleşiyorsun.
Evet.
Ama bu da özgürleşme sağlıyor bir noktada.
Kesinlikle. Çünkü aslında orada tek başınasın, kendinesin. Yani aslında orada kendini görüyorsun. Hiçbir şekilde etrafında bir otorite yokken, kendini rahat hissettiğin arkadaş ortamların yokken nasıl davranıyorsun? Kendine farklı yönüyle de karşılaşıyorsun.
Konfor alanından da çıkıyorsun biraz belki.
Tabii.
Hani yönetmeye ve hani sana davranılmasına alışık olduğun ortamdan çıkıp bambaşka bir yerle, bambaşka şekilde baş etmen gerekiyor.
Tabii. Tabii. Hele de Türkiye gibi kültürel olarak bağları çok bağlı olan.
Hem bağlı hem çok çeşitli.
Tabii.
Kültürel mozaik diyorlar ya.
Tabii. Böyle bir ülkede bir çocuğun başka şehirde okumasını ben de çok değerli buluyorum. Yani bir şekilde evet yeni nesil gençler, anne baba olacak insanlar, anne babalar olarak biraz daha bakış açımız değişti önceki kuşaklara yönelik. Ama hala DNA'mızda var.
Yani anne baba olunca bizim isteklerimiz tabii şu an çok güzel. Böyle olsun, böyle olsun.
Bir de parantez açmakta fayda var.
Anne baba olunca
Bizim ikimizin de çocuğu yok.
evet şu anlık yok.
<laughs> Yani ben tamamen işimle ilgili ve kişisel merakım için ilgileniyorum.
Evet.
Bir de tabii bu videoları da konuşmak hoşumuza gidiyor ama sizlere de faydası olsun diye çekiyoruz.
Evet.
Gizem'in de zaten işi bu.
Evet.
Hani bir şey gibi olabilir bu. Ne güzel atıp tutuyorlar. Oh anlatın anlatın. Ama birazcık işte gözlemci olduğumuz için insan içinde boğulabiliyor bazen duygu ve durumlara.
Tabii. Kesinlikle.
Böyle dışarıdan duyunca belki iyi gelebilir aslında amacımız. Lütfen hani yanlış anlaşılmasın ama sen zaten işin uzmanısın.
Hı hı. Evet.
Ben kendi söylediklerim açısından böyle çok atıyor tutuyor gibi olmak istemem.
Tabii. Zaten aslında hiçbir zaman bir hap bilgi vermeyi hiç sevmem. Yani hap bilgi diye bir şey yoktur. Zaten eğer enneagram ve enneagram tipleri, mizaçlar ne kadar çeşitli olduğuna inanıyorsak şunu da biliyoruzdur. Yani senin için vereceğim bir tamamen herkese yönelik senin mizacına vereceğim bir öneri benim kesinlikle yok. Hiçbir zaman olmadı, olmaz. Çünkü herkes biriciktir, kendine özgüdür. Her çocuğa her zaman derim, her çocuk kocaman bir evren. Ne çıkacağını bilemezsiniz, ne olduğunu bilemezsiniz. Bu enneagram da özellikle bir etiket değildir. Aa sen işte 3'e 4'sün, sen böylesin demek ki böyle yaparsın, şöyle yaparsın. Değil. Bu çocuk annesi kim, babası kim, kanat mizacı evet ne, bakıcı başka bir bakıcıyla büyüdü mü? Ve etrafında küçük o ekosistemimizde çocukla iletişime geçen diğer yetişkinler kimler? Çocuk bunlardan o kadar çok etkileniyor ki kendi biricikliğini oluşturuyor.
Aslında ne kadar fazla az önce konuştuğumuz şeyden ne kadar farklı ve fazla kişiye maruz kalırsa da o kadar fazla çeşitle karşılaşıp belki yüzleşebiliyor zaten kendiyle.
Tabii. Tabii. Ve bu kadar çeşitle karşılaşsın ama ben şunu da çok önemsiyorum. Çocuk gelişiminde de özellikle gelişimi destekleyen en büyük şey konuşmak. Yani şudur aslında, siz bir yere gidip gelirsiniz, bir yere gidip gelirsiniz, bir kurs diyelim. Gidip gelirsiniz, gidip gelirsiniz ama insanlarla konuşmazsınız. O edindiğiniz bilgileri içselleştirmek için paylaşmazsınız. Bu size çok bir fayda sağlamaz aslında. Çok fazla sizin içinize yerleşmez. Ama siz ne kadar çok o ortamda sohbet edip, o bilgilerle ilgili konuşup, o bilgilerle ilgili fikir yarattıkça o sizde oluşabilir. Siz bu sefer dersiniz ki o bilgileri kullanıp evet bu bundan olabilir, şu şundan olabilir, bu bilgi demek ki bundan dolayı dışarı çıkıp farklı bir olayda, ortamda o bilgiyi kullanırsınız. Çocukların da farklı mizaçlar, farklı insanlarla bir araya gelip, evet gelip ondan sonrasında bu konuyla ilgili konuşması da gerekiyor. Her şey bir sohbet konusu. Şu konuşulabilir mesela, dün işte anneannemlere gitmiştik. İşte bak seni ne güzel işte yemeklerle karşıladılar. Sana özel yemek yapmışlar. Nasıl hissettin? Hoşuna gitti mi?
Sen de başkasına yapmak ister misin? Mesela sence seni yemek mutlu etti. Mesela biz de anneannene yapsak anneanneni sence ne mutlu eder? Böylelikle anneannesini tanıyor. Anneannesinin onu mutlu edecek yanlarını, yönlerini, isteklerini anlıyor.
Belki o zamana kadar dikkat etmese bile ondan sonra dikkat etmesini sağlıyor.
Evet.
Aa, ben böyle istiyorum ama anneannem belki başka bir şey istiyor olabilir.
Evet, yani ben farklıyım, anneannem farklı ve ikimizin istekleri de farklı. İnsanların istekleri de farklı olabilir, düşünceleri de farklı olabilir. O yüzden konuşmak, sohbet etmeyi çok önemsiyorum. Böylelikle çocuğun daha iyi anlamasına yardımcı oluyor. Çünkü çocuklar tabii ki de fizyolojik gelişimleri itibariyle bizim kadar her şeyi net bir şekilde algılayamıyorlar. Çocuklarda egosantrizm dediğimiz bir olay var. O da aslında her konuyu kendi bakış açısıyla yorumluyorlar. Bu ne olabilir? Bir olay yaşanıyor. Önemli olan zaten şudur işte, aa bu oldu bugün ve çocukta travma oldu. Değil. O konuyla ilgili konuşup çocuğun o olayı algılayış şeklini onunla beraber irdeledikten sonra hiçbir sıkıntı kalmaz. Önemli olan konuşmak.
Telafi yani.
Telafi edebiliriz. Her türlü telafi edebiliriz. Önemli olan konuşmak.
O zaman şöyle yapalım. Biz böyle konuştukça konuşuruz daha bayağı. Çünkü bu konunun gerçekten ucu bucağı yok.
Hı hı. Evet.
Çünkü kendi üzerimizden de aklıma benim bir sürü örnek geliyor. Sormak istediğim şeyler de var. Hatta seninle konuştuktan sonra anneme, babama, kardeşime, Onur'a, herkese yaptım bu testi.
Evet.
Onların da böyle beni çok şaşırtan şeyleri var.
Hı hı.
Dilersen ikinci videoda birazcık enneagram tiplerinden bahsedelim.
Hı hı. Olur, çok güzel olur.
Kendi hayatımızdan örnekler verelim. Yine sizlerin istediği, merak ettiği sorular olursa, çünkü çok hoşuma giden bir konu benim ve gerçekten çok aydınlatıcı da bir konu.
Hı hı.
Daha önce çözmüştüm testi ama seninle konuştuktan sonra daha farklı anlam uyandı. Çünkü sen hani açıklamalarını yaptın, annene ve babanı da öğren deyince hoşuma gitti.
Evet. Hı hı.
İkinci videoda o zaman görüşürüz.
Görüşürüz.